Arkadaşlar birinci L park alanımızdayız. Burada dikkat etmemiz gereken sağdaki tekerleğimizin bu sarı çizgiye 1 ya da 1,5 karış uzaklıkta olması gerekiyor. Mavi bantlı dubayı gördüğünüz gibi yine ön kapımızın ortasına alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada dubalarımız olacak. Bu şerit çizgilerin içerisinde, üzerinde, çizgilerimizin üzerinde dubalar olacak. Şimdi adayımız tam sağını yapıyor ve parkını yapmaya başlıyor. Tam sağını yaptı. Gözü sağdaki aynada. Kavramaya kilitledi. Frenle yavaş yavaş hızını azaltarak en sağdaki sarı çizgiyi dümdüz görünce duracak. Durduktan sonra arkadaşlar şu dubayı gözüyle resmini çekiyor. Yani girdiği gibi çıkış yapacak çünkü. Çünkü çıkarken ve girerken bu çizgilere ve buradaki dubalara basmamamızı istiyorlar. Evet, şimdi adayımız çıkıyor. İlk giriş yaptığı yerde durdu. Dubasına, şu dubayı nerede gördüyse orada durdu. Tam sağını yaptı. Gördüğünüz gibi çizgilere basmıyor, dubalara çarpmıyor. Bu şekilde parkımız bitmiş oluyor. Evet, birinci L park alanımızdayız. Bu sağdaki sarı çizgimize 1,5 karış uzaklıkta geliyoruz. Debriyaja bastık sonuna kadar. Hello Kitty'ye mavi bantlı dubamızı aldık. Evet, sağ aynamızı aşağı indirdik. Uzaklığımız gayet güzel. Dörtlümüzü yaktık. Vitesimizi geri vitese alıyoruz. Tam sağımızı yapıyoruz. Sağımızı yapıp gözümüz sağdaki aynada. Kavramayla, kavramayı kilitleyip frenle minik minik bas çeklerle sağdaki sarı çizgimiz dümdüz olunca duruyoruz. Evet, şu an paralelliği yakaladık. 2T'mizi yaptık. Tekerimizi düzelttik. Duruyoruz. Şimdi burada tekrar girdiğimiz gibi çıkacağımız için Hello Kitty'ye bakıyoruz. İşte nerede mesela şuradaki sarı çizgiyle ağaçla aynı hizaya aldık. Evet, düz bir şekilde geri geliyoruz. Freni bıraktık. Esnettik debriyajı. Arkadaki çizgimize doğru. Evet. Yeterli. Sınav günü arkadaki bu çizgide duba olacak. Şu yandaki çizgide dubalar olacak. Önümüzdeki noktalarda dubalar olacak. Şimdi çıkabiliriz. Vitesimizi boşalıp bir alıyoruz. Dörtlümüzü kapatıp sağ sinyali veriyoruz. Direksiyonumuzu hiç oynatmadan düz bir şekilde çıkıyoruz. Hello Kitty'yi yine gördüğümüz yere geleceğiz. Evet. Şurada görmüştük. Şimdi tam sağımızı yapıyoruz. Bıraktık freni. Gördüğünüz gibi çizgiye basmadan çıkışımızı sağladık. Düz devam ediyoruz.